Günahkarlığı telin etmek, lanetlemek. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biliniz ki Allah'ın laneti zalimler üzerinedir. O zaman aralarında bir duyurucu Allah'ın laneti zalimlere diye seslenir. Sadakallahul azim. Buhari ve Müslim'in Sahih adlı eserlerinde yer aldığına göre Resulullah Allahu Teala peruk veya ekleme saç takanlara ve taktıranlara lanet etsin. Onları rahmetinden uzak kılsın buyurdu. Yine Allah Resulü Allah faiz yiyenlere, canlı resmi heykeli yapanlara ve bir yerin sınırını bozanlara, yumurta miğfer çalan hırsıza, anasına babasına lanet edenlere, Allah'tan başkası adına kurban kesenlere lanet etsin buyurmuştur. Ve yine dinde olmayan bir şeyi din adına ortaya atanlar veya bu gibilerini himaye edenler Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların lanetine uğrasın demiştir. Yine Allah'ım Arap kabilelerinden Allah'a ve Resulüne isyan etmiş olan Ril, Zekvan ve Usayye'ye lanet et demiştir. Bir defada peygamberlerin kabirlerini mescid edinen Yahudilere, kadınlara benzemeye çalışan erkeklere, erkeklere benzemeye özenen kadınlara lanet olsun demiştir.